Profesör Doktor Can Feza Sezgin ve Doktor Elif Güvenoğlu'nu bir kocaman alkışla buraya davet etmek istiyorum.
Müzeyyen Senar'la benim çocukluk resmim var. Ekranda onu gördüm. Onu görmek için buraya gelirken.
Hocam hoş geldiniz hocalarım.
Hoş bulduk, merhabalar.
<laughs>
Merhabalar.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hocam ikinizin de alanı fitoterapi değil mi?
Evet, fitoterapi. Tabii bizim uzmanlık alanlarımız farklı.
Farklı.
Ben iç hastalıkları ve tıbbi onkoloji uzmanıyım.
Ben de patoloji uzmanıyım.
Evet, yani biz tamamlayıcı tedavi olarak ben kullanıyorum.
Ne?
Genel olarak Fitoterapi Derneği'nin kurucu başkanıyım. Ülkemizde de amacımız bitkisel tedavilerin uygun, belli yasalar çerçevesinde, yönetmelikler çerçevesinde doktorlarımız tarafından hastalarına hizmet olarak sunulmasını hedefliyoruz. Onun için de anlatıyoruz bu programlarında özellikle insanlarımızın ruhunu biraz önce beslediniz. Biz de sağlığını besleyecek, bedenini besleyecek gıdalardan bahsedeceğiz.
Evet. Bedenini.
Ne mutlu insanlara ulaşmamızı sağladığınız için biz anlatacağız. İnsanlar da dinleyecekler. Belki herkese bir şekilde bir dokunacağız. Teşekkür
Estağfurullah.
Peki hocam, uzun yaşam mı, sağlıklı yaşam mı?
ederiz.
Ben ikisi de diyorum ama ikisi de olur mu?
Vallahi
Sağlık olmazsa uzun yaşam olmaz mı?
şöyle, yani sağlıklı yaşam her zaman için önemlidir. Ben kanser tedavisiyle temel olarak ilgileniyorum. Özellikle ben en çok şükrettiğim şeylerden birisidir. İhtiyaçlarını normal yoldan, normal şekilde karşılayabiliyorsan bu aslında sağlıklı yaşadığının da bir göstergesidir.
Karşılayabilen. Tabii.
Ben bunun için evet,
Yoksa başka birine muhtaç olarak yaşamak.
Allah göstermesin.
yani yeme, içme, tuvalet alışkanlıklarınızı yapma, hareket etme, bunlar bakın çok çok önemli. İnsanlar bazen rutine bağlıyor bunlar, nefes alma, bunlar o kadar önemli şeyler ki ben bir doktor olarak bunun kıymetini biliyorum ve kendi açımdan şükrediyorum. Herkesin de şükretmesi gerektiğine inanıyorum.
Çok şükür. Sağlık hocam, sağlık.
Şimdi hocam halka sorduk bakalım onlar ne demiş?
Evet.
Uzun yaşam mı, sağlıklı yaşam mı?
Demet ve Alişan'la Sabah Sabah ekibi olarak sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Vatandaşa soracağız, sağlıklı yaşam mı yoksa uzun yaşam mı? Sağlıklı yaşam mı yoksa uzun yaşam mı?
Tabii ki sağlıklı yaşam.
Sağlıklı olmak için neler yapıyorsunuz peki?
Sağlıklı olmak için yani yediklerimize içtiklerimize dikkat etmeye çalışıyoruz. Spor yapmaya çalışıyoruz. Yani yürüyüş yapıyoruz genelde.
Sağlıklı yaşam.
Neden peki?
Sağlığın olmadığı yerde hiç yaşamın zevki de olmaz, tadı da olmaz.
Sağlıklı olmak için neler yapıyorsunuz?
Pek spor yaptığım söylenemez ama mümkün olduğu kadar az ve öz yemeye çalışırım. Bir de en büyük şey hiçbir şeye sıkıntı yapmam. Dert etmem çünkü ucunda ölüm var.
Bence sağlıklı yaşam. Uzun yaşamışsın ama hastanede, ama yatakta, ama yatalak yaşamışsın. Ne anlamı var?
Sağlıklı yaşamak için neler yaparsınız?
Sağlıklı yaşamak için önce sağlıklı besleneceksin. İşin başı sağlıklı beslenme.
Sağlıklı bir kafa olacak, beyin olacak. Eğer sağlıklı bir beynin, kafan olmasa sağlıklı bir bedenin olmaz.
Sağlıklı yaşam tabii ki.
Sağlıklı olmak için neler yaparsınız?
Sağlıklı olmak için spor yapacaksın, beslenme yapacaksın. Benim gibi parkta oturacaksın. Başka ne yapacaksın yani?
Vallahi uzun yaşamı.
Neden peki?
Ya uzun daha iyi mesela zaman geçirirsin. Ne bileyim yani daha iyi olur uzun zaman.
Uzun yaşamak için sağlıklı beslenir misiniz?
Vallahi biz şu anda pek beslemiyoruz bu pandeminin dolayı da artık. Ondan sonra inşallah olur.
Sağlıklı yaşam mı, uzun yaşam mı?
Sağlıklı yaşam.
Sağlıklı olmak için neler yaparsınız?
Düzenli uyku, düzenli beslenme ve düzenli spor, yürüyüş.
Sağlıklı yaşam.
Sağlıklı olmak için ne yaparsınız?
Abi pozitif olalım, güler yüzlü olalım, hayatı sevelim, insanları sevelim. Bu kadar basit abi.